Selamlar sevgili YouTube halkı. Bugünkü oyunumuzun ismi Dagon. Korku oyunuymuş. Bizi korkutabileceğini zannetmişler. Sizlerle birlikte bu basit oyunu yaklaşık bir on beş dakika içerisinde bitireceğim. Oyunumuzun hikayesini bilmiyorum. Başlatınca birlikte öğreniriz diye düşündüm. Hazırsanız hepinize iyi seyirler diliyorum.
Since by tonight I shall be no more.
Bunları yazarken kayda değer bir gerginlik hissediyorum. Zira bu gece sonum geliyor. Evet. Ha, tamam. Tıklamam gerekiyormuş ekrana. Oyun sırasında interaktif unsurlarla karşılaşacaksın. Bunların bazıları yolculuğuna devam etmeni sağlayacak. Bazıları da orijinal kısa hikaye, hikayenin tarihi, arka planı ve yazar hakkında enteresan bilgiler verecek. Bazı ilginç bilgiler gizli olacak. Bu sırları bulmak için gözlerini odakla ve Elder Sign'ı ara. Tamam. Hareket edebiliyor muyum? Edebiliyor muyum hareket?
Penniless, and at the end of my supply of the drug which alone makes life endurable, I can bear the torture no longer, and shall cast myself from this garret window into the squalid street below.
Beş parasızım. Hayatı çekilir kılan tek ilacımı da tükettim. Bu işkenceye daha fazla dayanamayacağım ve kendimi tavan arası penceresinden aşağıdaki sefil sokağa atacağım. Yapma kardeşim. Yapma, intihar bir çözüm değil, yapma.
Do not think from my slavery to morphine that I am weakling or degenerate.
Bu oyun hep böyle mi ilerleyecek? Morfin bağımlılığıma bakarak iradesiz ya da yozlaşmış bir insan olduğumu düşünmeyin. Şu sesi biraz daha kısacağım. Şöyle güzel. Tamam.
When you have read these hastily scrawled pages, you may guess, though never fully realize, why it is that I must have forgetfulness or death.
Alelacele kara, karaladığım bu sayfaları okuduktan sonra neden unutmak ya da ölmek istediğimi tam olarak idrak edemeseniz de belki bir nebze anlayabilirsiniz. Tamam, ne yapacağız şimdi? Tamam, önce bir şeyler yazacağız sanırım.
It was in one of the most open and least frequented parts of the broad Pacific that the packet of which I was supercargo fell a victim to the German sea raider.
Yük memurluğunu yaptığım posta gemisi açık denizde. Engin Pasifik'in en ücra köşelerinden birinde bir Alman savaş gemisinin kurbanı oldu. Ha, hep böyle tıklayacağız. Bunda yürüme yok ya, tamam mı? Elim serbestte. <clears throat>
The Great War was then at its very beginning, and the ocean forces of the Hun had not completely sunk to their later degradation,
O günlerde büyük savaş yeni başlamıştı ve Hun deniz kuvvetleri sonradan içine batacakları fenalıklarını henüz göstermemişti.
so that our vessel was made a legitimate prize, whilst we of her crew were treated with all the fairness and consideration due us as naval prisoners.
Bu nedenle gemimize meşru ganimet olarak el konulurken bize de donanma esirleri olarak nazik ve adil bir muamele gösterildi. Tamam. Şuraya doğru yürüyelim.
So liberal, indeed, was the discipline of our captors that five days after we were taken, I managed to escape alone in a small boat with water and provisions for a good length of time.
Hatta bizi o kadar serbest bıraktılar ki esaretimizin beşinci gününde yanıma uzun bir süre yetecek kadar erzak alarak küçük bir sandala bindim ve tek başıma kaçmayı başardım. Önce erzakları alalım. Tamam, zaten direkt kaçıyoruz böyle.
When I finally found myself adrift and free, I had but little idea of my surroundings.
Nihayetinde kendimi başıboş ve özgür buldum. Nerede olduğuma dair hiçbir fikrim yoktu.
Never a competent navigator, I could only guess vaguely by the sun and stars that I was somewhat south of the equator.
Yön bulma konusunda hiçbir zaman becerikli değildim. Yalnızca güneşe ve yıldızlara bakarak ekvatorun güneyinde bir yerlerde olduğumu tahmin edebiliyordum.
Of the longitude I knew nothing, and no island or coastline was in sight.
Hangi boylamda olduğumu bilmiyordum ve görünürde ne bir ada ne de bir sahil şeridi vardı. Sürüyor mu? V A S D? Etrafa bakmamı istiyor. Ha tamam.
The weather kept fair, and for uncounted days I drifted aimlessly beneath the scorching sun, waiting either for some passing ship or to be cast on the shores of some habitable land.
Açık havada kavurucu güneşin altında günlerce başıboş bir şekilde sürüklendim. Yakınımdan bir geminin geçmesini ya da yaşama elverişli bir kara parçasına rastlamayı umuyordum. Oğlum suyumuzu bak idarel, idareli tüketmemiz lazım.
But neither ship nor land appeared, and I began to despair in my solitude upon the heaving vastness of unbroken blue.
Fakat ne bir gemi ne de bir kara parçası görebildim. Sonsuz mavilikten oluşan bu dalgalı enginlikte yapayalnızdım ve ümidimi yitirmeye başlıyordum. Dayan lan! Dayan oğlum!
The change happened whilst I slept.
Değişim ben uyurken gerçekleşti.
Its details I shall never know,
Ayrıntılarını hiçbir zaman bilemeyeceğim. Ne oluyor lan?
for my slumber, though troubled and dream-infested, was continuous.
Zira sıkıntılı ve rüyalarla dolu olsa da kesintisiz bir uyku uyudum. Ne oluyor oğlum? Kraken. Tam olarak bundan mı korkmam bekleniyordu hacı?
When at last I awoke, it was to discover myself half sucked into a slimy expanse of hellish black mire, which extended about me in monotonous undulations as far as I could see, and in which my boat lay grounded some distance away.
Nihayet uyandığımda kendimi tek düze dalgalarla önümde adeta sonsuzluğa uzanan ve cehennemden fırlamış gibi görünen siyah bir balçığın içinde buldum. Sandalımsa biraz uzakta karaya oturmuştu.
Though one might well imagine that my first sensation would be of wonder at so prodigious and unexpected a transformation of scenery, I was in reality more horrified than astonished.
Manzaradaki bu beklenmedik ve fevkalade, fevkalade dönüşüm karşısında büyük bir şaşkınlık yaşadım. Yaşadığım düşünülebilir ancak şaşkınlık yaşamaktan ziyade dehşete düşmüştüm.
For there was in the air and in the rotting soil a sinister quality which chilled me to the very core.
Buranın havasında ve çürümüş toprağında tüylerimi kökünden ürperten bir uğursuzluk vardı. Ben okumayı unuttum arkadaşlar, özür dilerim. Çürüyen balık ölülerinin ve çamurla kaplı uçsuz bucaksız düzlüklerde gün yüzüne çıkan ne olduklarını tam anlayamadığım diğer şeylerin iğrenç kokusu her yeri sarmıştı.
Perhaps I should not hope to convey in mere words the unutterable hideousness that can dwell in absolute silence and barren immensity.
Mutlak sessizlikte sonsuz çorak topraklarda dolaşabilen tarifsiz dehşeti kelimelerle anlatamam, anlatmam mümkün değildir belki de.
There was Nothing within hearing, and nothing with a nauseating fear,
Burada hiçbir şey duyulmuyor. Ufukta her yeri kaplayan kara balçık dışında hiçbir şey göze çarpmıyor olsa da bu kesintisiz dinginlik ve baktığım her yere hakim olan tek düzelik midemi alt üst eden bir korku duygusuyla bana eziyet ediyordu.
most black in its cloudless cruelty, as though reflecting the inky marsh beneath my feet.
Güneş bana bir bulut bile bahşetmeyen ve ayağımın dibindeki zifiri bataklığı yansıtırcasına kara görünen gökyüzünde aşağıya kavuruyordu. Tamam.
As I crawled into the stranded boat, I realized that only one theory could explain my position.
Karaya oturan sandalıma sığınırken içinde bulunduğum halin yalnızca bir teoriyle açıklanabileceğini fark ettim.
Through some unprecedented volcanic upheaval, a portion of the ocean floor must have been thrown to the surface, exposing regions for which innumerable millions of years had lain hidden under unfathomable watery depths.
Okyanusun zeminin bir kısmı emsalsiz bir volkanik patlama sonucu yüzeye çıkarak milyonlarca yıldır suyun dipsiz derinliklerinde saklı kalan bölümleri ortaya çıkarmış olmalıydı.
So great was the extent of the new land which had risen beneath me that I could not detect the faintest noise of the surging ocean, straining my ears as I might.
Ayağımın altında yükselen bu yeni topraklar o kadar uzağa gidiyordu ki ne kadar kulak verirsem vereyim tek bir okyanus dalgasının sesini dahi duyamıyordum.
Nor were there any seafowl to prey upon the dead things.
Burada leşleri yiyen bir deniz kuşu bile yoktu. Mart'tan ya Mart olur mu? <clears throat> Tamam.
For several hours I sat thinking or brooding in the boat, which lay upon its side and afforded a slight shade as the sun moved across the heavens.
Bana gökyüzünde hareket eden güneşe karşı hafif bir gölgeyle koruyan yan yatmış sandalımın yanında saatlerce oturup düşüncelere daldım.
As the day progressed, the ground lost some of its stickiness and seemed likely to dry sufficiently for traveling purposes in a short time.
Gün ilerledikçe yapışkanlığı bir nebze azalan zemin kısa süre içinde üzerinde seyahat edebilecek kadar kuruyacak gibi görünüyordu.
That night I slept but little, and the next day I made for myself a pack containing food and water, preparatory to an overland journey in search of the vanished sea and possible rescue.
Çok az uyuyabildiğim gecenin ardından kendime yiyecek ve su hazırladım. Gözden kaybolan denizi ve buradan çıkış yolunu bulmak için bir kara yolculuğuna çıkacaktım. Hadi çıkak.
On the third morning, I found the soil dry enough to walk upon with ease.
Toprak üçüncü günün sabahında üzerinde rahatlıkla yürünebilecek kadar kurumuştu.
The odor of the fish was maddening, but I was too much concerned with graver things to mind so slight an evil, and set out boldly for an unknown goal.
Balıkların kokusu insanı çıldırtacak düzeydeydi. Fakat zihnim buna aldırış edemeyecek kadar meşguldü ve nihayetinde bilmediğim bir hedefe doğru cesaretle yola koyuldum. Hadi gidelim. Bu hep böyle mi ilerleyecek ya?
All day I forged steadily westward, guided by a faraway hummock which rose higher than any other elevation on the rolling desert.
Dümdüz çöldeki diğer her şeyden daha yüksek olduğu için uzaktan göze çarpan tepeciyi rehber alarak tüm gün boyunca batıya doğru yürümeye devam ettim. Yani şu tarafa doğru. Ha, tamam. Aynen. Tamam yürü oğlum işte.
That night I encamped, and on the following day still travelled toward the hummock, though that object seemed scarcely nearer than when I had first espied it.
O akşam kamp kurdum ve ertesi gün onu ilk gördüğümden beri çok az daha yakınlaşmış gibi görünen o tepeciye doğru ilerlemeye devam ettim.
Oğlum bu korku oyun değil galiba ya.
On the fourth evening at distance,
Dördüncü günün akşamında tepeciğin eteklerine ulaştım. Bu tepecik aslında uzaktayken göründüğünden çok daha yüksekmiş.
an intervening valley setting it out in sharper relief from the general surface.
Araziye karşı bir baş kaldırı misali bir manzara oluşturuyor.
Too weary to ascend, I slept in the shadow of the hill.
Tırmanamayacak kadar yorgun olduğum için tepenin gölgesine sızdım. Gölgesinde sızdım.
I know not why my dreams were so wild that night, but ere the waning and fantastically gibbous moon had risen far above the eastern plain,
O gece rüyalarım neden o kadar coştu anlamadım. Karşımda doğudaki çayırlığın üstünde yükselmiş, parıldayan ve gerçek dışı büyüklükte bir ay vardı.
I was awake in a cold perspiration, determined to sleep no more.
Vücudumdan buz gibi bir ter boşanmasıyla uyandım ve daha fazla uyumamaya karar verdim.
Such visions as I had experienced were too much for me to endure again, and in the glow of the moon I saw how unwise I had been to travel by day.
Deneyimlediğim görüler tekrar kaldıramayacağım ağırlıktaydı. Ayın parıltısı altındayken gündüz seyahat etmenin ne kadar cahilce olduğunu anladım.
Without the glare of the parching sun, my journey would have cost me less energy.
Ensemi yakan güneş olmasa yolculuğum süresince daha az enerji harcardım.
Indeed, I now felt quite able to perform the ascent which had deterred me at sunset.
Hatta gün batımına bakınca gözümde büyüyen tepeye artık tırmanabileceğimi düşünmeye başladım.
Picking up my pack, I started for the crest of the eminence.
Çantamı toplayıp zirveye doğru yollandım. Hadi gidelim.
I have said that the unbroken monotony of the rolling plain was a source of vague horror to me.
Ucu bucağı görünmeyen çölün hiçbir şekilde bozulmayan tek düzeliği benim için bir tür korku kaynağıydı.
But I think my horror was greater when I gained the summit of the mound and looked down the other side into an immeasurable pit or canyon,
Fakat sanırım tepenin zirvesine çıkıp tepenin öteki tarafındaki dipsiz görünen kuyu veya kanyon benzeri şeyi gördüğümde çok daha fazla korktum.
whose black recesses the moon had not yet soared high enough to illumine.
Gökyüzünde henüz yeterince yükselmemiş ay, çukurdaki kara girintileri yeterince aydınlatamıyordu. Etrafa baktırmıyorsun ki bana.
I felt myself on the edge of the world, peering over the rim into a fathomless chaos of eternal night.
Dünyanın köşesindeymişim gibi hissettim. Kenardan kafamı uzatmış, sonsuz gecenin dipsiz kargaşasına bakıyordum sanki.
Through my terror ran curious reminiscences of paradise lost, and of Satan's hideous climb through the unfashioned realms of darkness.
Artık ne kadar dehşete düştüysem kayıp cennetten tuhaf anılar ve şeytanın karanlığın şekilsiz diyarlarından tırmanarak çıkıp gelişi gözümün önünde canlandı.
As the moon climbed higher in the sky, I began to see that the slopes of the valley were not quite so perpendicular as I had imagined.
Ay gökyüzüne gittikçe yukarılara tırmanırken vadideki bayırların tahminimden çok daha yatay olduğunu fark ettim.
Ledges and outcroppings of rock afforded fairly easy footholds for a descent, whilst after a drop of only a few hundred feet, the declivity became very gradual.
Taşların kuytu köşeleri aşağıya inerken ayaklarımı koyabileceğim basamaklar oldu. Bir yüz metre kadar indikten sonra eğim kademeli olarak azalmaya başladı. Tamam, bu bir korku oyunu değil ya.
Urged on by an impulse which I cannot definitely analyze, I scrambled with difficulty down the rocks and stood on the gentler slope beneath, gazing into the Stygian deeps where no light had yet penetrated.
Sebebini tam olarak anlayamadığım bir dürtüyle birlikte acele ederek taşlardan zorlukla aşağıya indim. Ve aşağıdaki düzlüğün üstünde durarak henüz ışığın sızmayı başaramadığı zifiri derinliklere bak- baktım.
All at once, my attention was captured by a vast and singular object on the opposite slope, which rose steeply about a hundred yards ahead of me.
Birden tüm dikkatim bayırın karşısındaki devasa tek bir nesneye takıldı. Nesne yaklaşık yüz metre ötemde dik duruyordu.
An object that gleamed whitely in the newly bestowed rays of the ascending moon.
Yükselmekte olan ayın ışıltısı altında beyaz beyaz parlıyordu. Gidelim yanına. Sen seçilmiş kişisin.
That it was merely a gigantic piece of stone, I soon assured myself.
Sonunda onun büyük bir taş parçası olduğuna kendime inandırdım.
But I was conscious of a distinct impression that its contour and position were not altogether the work of nature.
Ama içten içe duruşunun ve yerinin o kadar da doğal olmadığından şüphelenmeye başlamıştım. Hadi ya kanka. Ciddi misin? Nasıl olur ya? Bayağı kamufle aralarında yani.
A closer scrutiny filled me with sensations I cannot express.
Nesneye yakından dikkatle bakmak içimi tarif edemeyeceğim hislerle doldurdu. Gideceğiz mi yanına?
For despite its enormous magnitude and its position in an abyss which had yawned at the bottom of the sea since the world was young, I perceived beyond a doubt that the strange object was a well-shaped monolith, whose massive bulk had known the workmanship and perhaps the worship of living and thinking creatures.
Devasa boyutuna ve dünyanın ilk zamanlarda deniz tabanında yer alan uçurum kenarındaki pozisyonuna bakınca bu tuhaf nesnenin iyi şekillendirilmiş bir sütun olduğuna dair şüphem kalmadı. Kocaman taş sütunu hem iyi işçilikten hem de bir ihtimal yaşayan ve düşünen canlıların ibadetinden nasibini almıştı.
Dazed and frightened, yet not without a certain thrill of the scientist's or archaeologist's delight, I examined my surroundings more closely.
Sersemlemiş ve korkmuş olsam da içimde bir bilim insanının veya arkeoloğun yaşayabileceği türden kıpırtılı bir heyecan vardı. Etrafımdaki şeyleri daha yakından inceledim. Gidelim abi yakınına.
The moon, now near the zenith, shone weirdly and vividly above the towering steeps that hemmed in the chasm, and revealed the fact that a far-flung body of water flowed at the bottom, winding out of sight in both directions and almost lapping my feet as I stood on the slope.
Zirvenin yakınındaki ay, uçurumu oluşturan dik yarığın üzerinde tuhaf ve canlı ışığıyla parlıyordu. Ay ışığı sayesinde aşağıdaki iki tarafa da göz alabildiğince uzanan bir su kütlesi olduğunu gördüm. Bayırdan aşağı inerken neredeyse ayaklarının ayakların birbirine karışıyordu. Ayaklarım demek istiyor da ayakların yazmış.
Across the chasm, the wavelets washed the base of the Cyclopean monolith, on whose surface I could now trace both inscriptions and crude sculptures.
Uçurumun karşısında dev sütunun tabanı sudaki küçük dalgalarla dövülüyordu. Artık sütunun üstündeki yazıları ve çarpık şekilleri görebiliyordum.
The writing was in a system of hieroglyphics unknown to me and unlike anything I'd ever seen in books,
Metin bir tür hieroglif sistemiyle yazılmıştı ve bu sistemi ne biliyordum ne de kitaplarda görmüştüm.
consisting for the most part of conventionalized aquatic symbols such as fishes, eels, octopi, crustaceans, mollusks, whales, and the like.
Yazı sistemi çoğunlukla balık, yılan balığı, ahtapot, kabuklu deniz canlısı, yumuşakça, balina ve benzeri sualtı sembollerini içeriyordu.
Several characters obviously represented marine things which are unknown to the modern world,
Hierogliflerdeki simgelerin bazıları modern dünyanın varlığından haberdar olmadığı canlıları gösteriyordu. Bak şu megalodon. Bak, bak şurada. Demek resim çizebilen deniz canlıları.
but whose decomposing forms I had observed on the ocean-risen plain.
Fakat ben Okyanus Vadisi'nde o canlıların çürümeye yüz tutmuş bedenlerini görmüştüm.
It was the pictorial carving, however, that did most to hold me spellbound.
Beni en çok büyüleyen şey oyularak çizilen resim oldu.
Şunu sorgulamak istiyorum bir. Ee, geliştirdiği birçok örneğin hikaye oyunlar anlatmak, okyanustan çıkan ya da gerçek olayda bunu önce popüler bir. Tamam. İlginç bilgileri bulunca göstererek. Devam et.
Plainly visible across the intervening water on account of their enormous size were an array of bas-reliefs whose subjects would have excited the envy of a Doré.
Muazzam boyutları nedeniyle araya giren dereye rağmen apaçık görülebilen, ele aldığı konular Dore'yi bile kıskandıracak bazı yarım kabartmalar vardı.
I think that these things were supposed to depict men, at least a certain sort of men, though the creatures were shown disporting like fishes in the waters of some marine grotto, or paying homage at some monolithic shrine which appeared to be under the waves as well.
Sanırım bu şekiller insanları ya da en azından insansı yaratıkları temsil ediyordu. Ama bu yaratıklar su altındaki bir tür mağarada balık gibi oynaşırken veya aynı şekli dalgaların altında olduğu görülen sütunumsu bir sunağa adak bırakırken resmedilmişti. Bunlar ne oğlum?
Of their faces and forms I dare not speak in detail, for the mere remembrance makes me grow faint.
Yüzleri ve şekillerini detaylarıyla anlatmaya dilim varmıyor. Sadece hatırlamak bile kanımın çekilmesine sebep oluyor.
Grotesque beyond the imagination of a Poe or a Bulwer.
Ne Poe'nun ne de Bulwer'ın Bulwer, Bulwer hayal edebileceğinden <laughs> çok öte bir çarpıklıktan bahsediyorum.
They were damnably human in general outline, despite web hands and feet, shockingly wide and flabby lips,
Genel dış hatlara bakıldığında perdeleri, elleri ve ayakları şok edici genişlikte ve şişkinlikteki dudakları, cam gibi pörtlek gözleri ve hatırlamak istemediğim diğer özellikleri dışında rahatsız edici derecede insana benziyorlardı.
glassy, bulging eyes, and other features less pleasant to recall. Curiously enough, they seemed to have been chiseled badly out of proportion with their scenic background, for one of the creatures was shown in the act of killing a whale, represented as but a little larger than himself.
Tuhaf bir şekilde arka plandaki manzaraya bakınca yaratıklar orantısız olarak oyulmuş gibi görünüyorlardı. Çünkü resimlerden birinde yaratıklardan birinin kendisinden sadece biraz daha büyük bir balinayı öldürmeye çalıştığı görünüyordu. Oha! Oğlum boyutları balina kadarmış lan.
I remarked, as I say, their grotesqueness and strange size, but in a moment decided that they were merely the imaginary gods of some primitive fishing or seafaring tribe.
Tuhaf boyutlarını ve çarpıklıklarını kendi kendime tekrar dillendirdim. Ve bir anda bunların aslında ilkel bir balıkçılık veya denizcilik kabilesinin tapındığı hayali tanrılardan ibaret olduğuna karar verdim.
Some tribe whose last descendant had perished eons before the first ancestor of the Piltdown or Neanderthal man was born.
Bu kabilenin son üyesi de muhtemelen Piltdown insanı veya Neanderthal bilmem ne insanlarının ilk atası doğmadan önceki dönemlerde ölmüştür diyor. Evet.
Awestruck at this unexpected glimpse into a past beyond the conception of the most daring anthropologist, I stood musing whilst the moon cast queer reflections on the silent channel before me.
En cesur antropoloğun bile hayal edemeyeceği bir geçmişe bakabilmenin şokunu yaşıyorken, ay ışığının önümde usulca akıp giden derenin üzerinde acayip yansımaları karşısında derin düşüncelere dalmıştım.
Then, suddenly, I saw it.
Sonra birden onu gördüm. Kimi gördük?
With only a slight churning to mark its rise to the surface, the thing slid into view above the dark waters.
Suyun üzerinde huzursuz bir dalga oluşturarak yerini belli eden şey karanlık sulardan yükseldi. Aksiyon yeni başlıyor.
Massive, Fearsome and loathsome, it darted like a stupendous monster of nightmares toward the
Geniş, polismus kılıklı, nahoş şey, kabuslardan fırlamış muazzam bir canavar gibi sütuna hamle yaptı.
about which it flung its gigantic scaly arms, and while it bowed its hideous head, it gave vent to certain measured sounds.
Devasa pullu kollarını sütuna doğru uzatırken iğrenç kafatasını, kafasını eğdi ve acayip sesler çıkararak soluk verdi.
I think I went mad then.
Ne oluyor lan? Sanırım o anda delirdim.
Of my frantic ascent of the slope and cliff, and of my delirious journey back to the stranded boat, I remember little.
Bayır ve tepeyi alelacele nasıl tırmandığımı, karaya vurmuş kayığımı çıldırmış halde döndüğümü hayal meyal hatırlıyorum. Kaç. Topuk topuk.
I believe I sang a great deal, and laughed oddly when I was unable to sing.
Çok uzun bir süre şarkı söyledim galiba. Sonra da sesim kısılınca tuhaf tuhaf gülmeye başladım. Topuk oğlum.
I have indistinct recollections of a great storm some time after I reached the boat.
Kayığa ulaştıktan bir süre sonra çok büyük bir fırtına çıktığını hatırlıyor gibiyim.
At any rate, I know
Sesi birazcık kısmam lazım. Çok ses gelmeye başladı. Seslendirme iyi ya. Şöyle. Heh, tamam.
that I heard pearls of thunder and other tones which nature utters only in her wildest moments.
Her halükarda çatırdayan göğün seslerini ve doğanın tepesinin gerçekten attığı zamanlarda çıkardığı türden çeşitli sesler duyduğumu biliyorum. Saklanalım. Saklan oğlum.
When I came out of the shadows, I was in a San Francisco hospital, brought thither by the captain of the American ship which had picked up my boat in mid-ocean.
Kendime geldiğimde San Francisco'daki bir hastanedeydim. Kayığımı okyanusun ortasında bulunan Amerikan gemisinin kaptanı tarafından kurtarılıp buraya getirilmişim.
In my delirium, I had said much, but found that my words had been given scant attention.
Hezeyanım sırasında çok fazla şey söylediğimi ama söylediklerimin çok bir şey ifade etmediğini öğrendim. Ya bize deli demişler yani, bize bu kafayı yemiş demişler.
Of any land upheaval in the Pacific, my rescuers knew nothing.
Beni kurtaran kişilerin Pasifik'in ortasındaki geniş toprak yükselişine dair en ufak bir bilgisi yoktu.
Nor did I deem it necessary to insist upon a thing which I knew they could not believe.
Ben de zaten inanmayacaklarını bildiğim bir şeyle ilgili ısrarcı olmayı çok gerekli görmedim. Bana ne söylesem inanmazsınız. Napolyon Bonaparte.
Once I sought out a celebrated ethnologist
Bir kere çok ünlü bir et- etnografla iletişim kurmaya çalıştım.
and amused him with peculiar questions regarding the ancient Philistine legend of Dagon, the fish god.
Balık tanrı Dagon'a dair antik Filistin'in Filistin efsanesiyle ilgili sorduğum tuhaf sorular onu eğlendirdi. Şunu bir sorgulayalım. Filistinlilerin ana tanrısı olan Dagon, Dagan diye okunuyormuş. Dagan, Orta Doğu'da kadim bereket ve tarım tanrısı olduğuna inanılırdı. Dagan sözü, sözcüğü İbranice'de tahıl için kullanılan isimdi. Akad yani Mezopotamya hükümdarları Onu fetihlerinin koruyucu azizi olarak görürdü. Ayrıca bir Asur şiirinde ölülerin yargıcı, bir Babil metninde ise bir yeraltı hapishanesinin gardiyanı olarak geçer. Adının yanlış tercüme edilmesi sebebiyle sık sık bir balık tanrısıyla karıştırılır. İbranice'de dag kelimesi balık anlamına gelir. Lovecraft'ın eserlerinde yeraltı tanrısı olarak tasvir edilen Dagon, okyanusları mas- mesken edinmiş ve balık özellikleriyle donatılmış insansı bir ırk olan derinlerde yaşayanlara hükmeder. Ezoterik Dagon Birliği isimli gizemli bir tarikat onu tanrıları bellemiştir. Ben de sizi belleyeceğim ama önce bir etkileşimi bulursam nereye tıklamam gerektiğine.
But soon perceiving that he was hopelessly conventional, I did not press my inquiries.
En sonunda etnografın geleneksellikten, geleneksellikten asla ödün vermeyeceğini anladığımda soru sormayı bıraktım. Hmm. Tamamdır, şuna da bakalım neymiş bu. Çok, çok fazla yazı var, bunları okuyamam. Nereye gitmem gerekiyor? Şuraya gideceğim. Ya okurum da çok sıkıcı. Buraya niye geldik oğlum saate madem bir etkileşimimiz yok? <clears throat>
It is at night, especially when the moon is gibbous and waning, that I see the thing.
Özellikle geceleri ay kocaman ve parlak olduğunda o şeyi görüyorum.
I tried morphine, but the drug has given only transient surcease and has drawn me into its clutches as a hopeless slave.
Morfin almayı denedim. Ama ilaç geçici bir sakinlik hissinden ibaret oldu ve giderek beni sefil bir kölesi yapmayı başardı.
So now I am to end it all, having written a full account for the information or the contemptuous amusement of my fellow men.
Şimdi her şeyi sona erdireceğim. Ama öncesinde sahip olduğum tüm bilgileri veya başka bir deyişle insanları çok eğlendireceğini düşündüğüm şeyleri yazdım. Ne yapacağız? İntihar mı edeceğiz? Sektir lan oradan. Aa. Lovecraft tütünden nefret ederdi. on iki yaşındayken bir yetişkin gibi görünmek, görünüp hissetmek için sigara içmiş olsa da dostu Reinhard Kleiner'la yazışmalarında uzun pantolon giymeye başlar başlamaz sigarayı bıraktığını söyler. Alkolden de hiç hoşlanmazdı. Nokta nokta noktaya yazdığı on üç Şubat bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihli mektupta alkolden şöyle bahseder. İçki meselesine gelince ağzıma alkollü içki sürdüğüm pek olmamıştır ve böyle devam etmek niyetindeydim. Gelişmiş insan zekasıyla hayal gücünün hassas dengesini körelten ya da bozan her şeye karşı büyük bir estetik tiksinti duyuyorum. İçki içmek kişisel antipatilerimi yükselttiği için içmiyorum. Diğerleri istediğini yapabilir. İçki yasağım, hatta topluma zarar veren her şeyin yasaklanmasını desteklerim. Kaynak bilmem ne işte Andrew Leman bilmem Josie.
Tamam, ben intihar etmek istemiyorum. Ben yaşamayı seviyorum. Gidebilir miyiz artık? Bu herhalde öldürmeyecek bizi ya. Bakalım.
Often I ask myself if it could not all have been a pure phantasm, a mere freak of fever, as I lay sunstricken and raving in the open boat after my escape from the German man of war.
Gördüğümün bir hayal olup olmadığını kendime sık sık soruyorum. Alman savaş gemisinden kaçmaya çalıştığım sırada üstü açık kayıkta başıma güneş geçmiş ve ateşim çıkmış olabilirdi.
This I ask myself, but ever does there come before me a hideously vivid vision in reply.
Bunu kendime sürekli soruyorum ama her seferinde cevap olarak gözümün önüne iğrenç ve capcanlı görüntüsü geliyor.
I cannot think of the deep sea without shuddering at the nameless things that may at this very moment be crawling and floundering on its slimy bed, worshipping their ancient stone idols and carving their own detestable likenesses on submarine obelisks of water-soaked granite.
Denizin derinliklerini düşündüğümde balçıklaşmış zeminde sürünen ve yüzen kadim taş putlarına tapan ve su altındaki granitlere kendi iğrenç şekillerini kazıyan isimsiz, kımıl kımıl şeyleri hayal edip ürpermekten kendimi alamıyorum.
I dream of a day when they may rise above the billows to drag down into their reeking tides the remnants of puny, war-exhausted mankind.
Kokuşmuş pençeleriyle çelimsiz, savaştan bitkin düşmüş insanlığın kalıntılarını aşağı çekmek için dalgalardan yükselecekleri günün hayali var zihnimde.
Of a day when the land shall sink and the dark ocean shall ascend amidst universal pandemonium.
O gün evrensel bir velveleyle karalar denizin dibine çökecek ve karanlık okyanus tabanı yükselecek. Ve işte özgürlük heykeline doğru gidiyoruz.
The end is near. I hear a noise at the door, as of some immense slippery body.
Sonumuz yakın. Kapıda sanki kaygan bir kütle kapıya yükleniyormuş gibi bir ses duyuyorum. Valla babimin. Valla babimin ben giderim.
It shall not find me.
Beni bulmamalı. Oğlum bizim biz muhtemelen kafayı yemişiz. Evet. Aleykümselam.
God, that hand!
Tanrım, o el.
The window!
O el nasıl nasırlaşmış pencere.
The window!
Pencere. Aa! Tamam, intihar ettik, öldük işte. Kafayı yedik. Boynumuz kırıldı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar izleyen olduysa onu da tebrik ediyorum. Ee, daha fazlası için can atmıyorum. Pek hoşuma gitmedi. Biraz okuma simülasyonu gibi. Okuma ve tıklama simülasyonu. Öyle yani. Hikayesi de öyle çok cazip gelmedi. Bilmiyorum yani, mistik şeylere karşı böyle bir çok şeyiniz varsa belki sizin hoşunuza gidebilirdi bunu izlemek. Ama bilmiyorum, benim çok hoşuma gitmedi. Bayağı da olumluydu aslında yorumları. Belki ben oyundan anlamıyorumdur, onu da bilmiyorum. O şekilde. Umarım izlerken yine de keyif almışsınızdır, eğlenmişsinizdir. Eğer keyif aldıysanız ne mutlu bana. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Çek amına koyarım şimdi seni. Kalk. Avradım sektiğim. Bu nasıl